İniş ve çıkış ekipmanları olarak kullanmış olduğumuz ilk etaptaki malzemelerimizi eğitim videosunu hazırlarken ilk eğitim videosu malzemelerimizden birincisi karabinalar. Karabinalar çelik karabinalar ve alüminyum karabina olmak üzere iki çeşide ayrılıyor. Alüminyum ve çelik karabinaların arasındaki fark, birinci özelliği bir tanesinin çekme kuvveti iki ton sekiz yüz kilo iken diğerininki iki ton dört yüz kilogramdır ve çekme kapasiteleri ve kullanım şekillerine göre de değişmektedir. Bir çelik karabinayı çelik karabinayla kullanılması gerektiğini ve alüminyum karabinanın ise alüminyum karabinayla kullanılması gerektiği önemlidir. Bunun sebebi ise alüminyumla çeliği kullandığınız zaman herhangi bir şekilde ikisinin çekme kuvveti birbirine yük bindirildiği zaman aşırı bir yük şekilde önce alüminyum karabina zarar görerek kopmaktadır. İkisinin güç kuvveti, taşıma kapasitesi eşit olmadığından dolayı. İkinci bir husussa özellikle çelik karabinalarda iki ton dört yüz kilo çekme kapasitesine sahip, alüminyum karabinalarda iki ton dört yüz kilodur. Bu kullanım şekli bu şekildedir. Eğer bu şekilde bir kullanılıp da emniyete açık bırakılırsa bu şekilde ağzı, bunun kapasitesi bir ton iki yüz kiloya kadar düşmektedir. Eğer açık bir şekilde yatay kullanılırsa, açık bir şekilde yatay kullanılırsa bir kez karabinanın taşıma kapasitesi bir ton dokuz yüz kilograma kadar düşmektedir. Bu bizim D tipi dediğimiz karabinalarımızdır. Bu ise yardımcı karabina dediğimiz karabinalardır. Bizim daha çok kullanmış olduğumuz karabinalar ise D tipi karabinalar olarak gösterilmektedir ve bu şekilde kullanılmaktayız. Çünkü ikisinin etrafındaki çapı genişliğine bakıldığı zaman D tipi karabinanın daha elverişli, daha uygun bir şekilde geçtiği e, belli olmaktadır. Çünkü çaplarının içerisindeki U şeklindeki çapı biraz daha yardımcı karabinadan geniş olduğundan dolayı.